Etmeyiz kızım, merak etme.
Söyleyin bunları. <laughs> İyi sabahlar, iyi sabahlar, günaydınlar, günaydınlar. Televizyonu yeni açan izleyicilerimize mutlu, pozitif sabahlar diliyoruz. Bugün neydi ya, böyle ışık hızı gibiydik değil mi? Yani harika, hemen böyle kendimizi çok iyi hissediyoruz, bomba gibiyiz. Daha dik duruyoruz, direkt postürümüzü etkiliyor, pilates yapar yapmaz. Vücudumuza, ruhumuza hemen katkısını bırakıyor. Ee, harika bir katkı bırakıyor bence. Ee, bugün karın çatlakları için güzel bir yağ karışımımız olacak. Nefis bir peynirli puf keklerimiz de var. Güzel tarifler var bugün. Ee, uzman doktorumuz Elif Güveloğlu canlı yayın konuğum. Ee, biliyorsunuz geçen yıl da ağırlamıştık. Geçen yıllarda da ağırlamıştık. Bizi takip ediyormuş. O kadar güzel şeyler söyledik ki şimdi tam başlamadan hoş geldiniz Elif Hanım.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ee, hani kendi de izlediğim bir programa katılmak çok daha keyifli. Ee, bunu iltifat olsun diye söylemiyorum. Ben e, çok yakınlarım sporcu olduğu halde sizle pilates yapıyorum da. Keyifle de yapıyorum. Ve bir spor salonuna üye olduğum halde yapıyorum. Ben hep şunu söylüyorum. Bazen sporcu arkadaşlarım kızıyorlar bana. Hani nefes nefese, ben çok zor yaptırdım demek, ben çok iyi hocayım demek değil aslında.
Hı hı.
Ee, tıbbi bilgilere göre sağlık olarak bizim spor yaparken yanımızla, yanımızdakiyle rahatlıkla konuşacak enerjiye sahip olmamız gerekiyor. Yani nefes nefese değil. Hani pilates terlemeden de yapılabilen bir spor ya.
Hı hı hı. Yapılıyor kesinlikle.
O çok çok önemli. Hatta Antalya'da bir diş hekimi arkadaşım var. Aylin'cim kulakları çınlasın. İzleyemiyordur tabii şimdi. <laughs> Çalışıyor.
Hı hı.
Gündüz kaydettiriyormuş sizin e, pilates programınızı, o bölümü.
Ay ne güzel. <laughs>
Akşam yapıyorum diyor. Hani e, D V D'den çok